Evet, özellikle bu story serisinde tarihten hoşlanmayanlar devamına hiç bakmasın diyebilirim. Çünkü uzun uzun tarih konuşacağım. Şu an Recoleta mezarlığındayım. Biraz araştırırsanız burasının Buenos Aires'in en meşhur bölgelerinden birisi olduğunu görürsünüz. Fakat aslında bence buraya güzel demek gerekmiyor. Çünkü burası bir mezarlık. Gördüğüm her şey, bugün size göstereceğim her şey de aslında bir ucubeden ibaret. Yani insanlığın ölümden sonra yaşanma merakıyla alakalı gereksiz konular. İnsanlığın ilk dönemlerinden itibaren var olan bir şey. Hatta belki insanlığın ölülerini gömmesinin bile bu konuyla alakası olabileceği düşünülen bir konudur. Moskova'daki Novodevichy mezarlığına giderseniz temel olarak benzerdir. Nazım'ın yattığı mezarlık Novodevichy. Burada da yine aynı kültürü görüyorum şu an. Novodevichy'de birçok tırnak içinde önemli insan, general, politikacı vesaire yatar. E, fakat bizim için en önemli kısmı Nazım'ın yatıyor olması. Burada da en önemli kişilerden birisi Eva Peron. Arkeoloji derslerinden de çok iyi bildiğim gibi insanlık temel olarak hep bir tür ölümsüzlük arayışındadır. Her şeyin en başından beri hep böyledir. Bir takım büyük işler yapmış insanlar bir şekilde ölmek istemezler. Dolayısıyla öldükten sonra da mezarlarının böyle anıtsal olmasını isterler. Bu bir tür bu bahsettiğim anlayışın olabilecek tek versiyonudur. Yani ölümsüz olmak mümkün değil fakat öldükten sonra hatırlanmak ancak böyle anıt mezarlarla mümkün. Ve bu Batı kültüründe özellikle var olan bir şey. Firavunlar mumyalanırdı. Ee, mumyalamalardan önce e, mezarlara çeşitli yiyecek, giyecek vesaire şeyler bırakılırdı ki öldükten sonra yaşamaya devam etsin diye. Bunlar hep bu konunun tezahürüdür. Yani bu tarz mezarlıklarda bu tip konuların günümüze uyarlanmış halidir aslında. Ben size Arjantin tarihinden gireceğim. Eva Peron'dan çıkacağım. Umarım sizi sıkmam. Biraz uzun olacaktır büyük ihtimalle.
Arjantin tarihine genel olarak bakacak olursak, bu kıta keşfedildikten sonra Batılılar, yani Avrupalılar bu kıtada koloniler kurmaya başladılar. Ve Arjantin'deki ilk koloni de Buenos Aires'te kuruldu. Tarihini tam hatırlayamıyorum, kusura bakmayın ama bin beş yüzlü yıllarda ilk koloninin burada kurulmuş olması lazım. Fakat şehirleşme ve yönetim hemen o, şey, o tarihlerde başlamadı. Tabii henüz bağımsız Arjantin vesaire gibi bir şeyden bahsetmek henüz mümkün değil. Bu bağımsızlık mücadelesi ilk olarak bir dönem İngilizlerin Buenos Aires'i işgal etmesiyle başlamıştır. Resmi olarak o tarihte başlatırlar. Yanlış hatırlamıyorsam yine bugün tarihlerle ilgili bir sorunum var. bin sekiz yüzlü yıllara tekabül ediyor. Ve Napolyon'un da İspanya'ya girmesiyle bu bağımsızlık savaşı Arjantinliler için hız kazanıyor ve sonunda kazanıyorlar da. San Martin, Arjantin'de çokça gördüğüm bir isim. Buenos Aires'te birçok sokağın, birçok yerin ismi. Buranın ve Şili'nin bağımsızlığı kazanmasında önemli rol oynayan komutanlardan birisi. Günümüze doğru yaklaştıkça Arjantin bence bir takım hatalar yapıyor ve üstü kapalı olarak da olsa Nazilerle bir işbirliğine dair kanıtlar var veya bir takım kamuflaj yardımlar vesaire gibi durumlar. Dolayısıyla uluslararası arenada bu Arjantin için ciddi bir sorun yaratıyor. Birleşmiş Milletler vesaire vesaire konularında ciddi sorunlar yaşamaya başlıyorlar. Zaten şu bilinen bir şey, hatta ben de bahsetmiştim önceki storylerimde. Savaş bittikten sonra Nazilerden kaçanlar buraya geliyor. Savaş bittikten sonra Nazilerin kendileri de bu bölgeye kaçmak zorunda kalıyorlar. Bir şekilde bir kucak açma durumu olmuş gibi görünüyor. Devam edersek savaştan sonra işçi yanlısı bir hükümet, sivil bir idare iktidara gelebiliyor ki bu gelebilmesinde Eva Peron'un da bir takım katkıları var. Ve halk tarafından seviliyorlar.
Özellikle bugün hala Peron soyadı burada belli ki çok saygıdeğer. Birçok otele verilmiş, birçok sokağa verilmiş. Peron demek başkan, President, sorry, President Peron diye oteller vesaire var buralarda. bin dokuz yüz ellilerde askeri darbeyle devriliyorlar. E, bu zaten Arjantin'in genel sorunu, hep askeriye, askeri darbeler. Bu ülkenin her zaman sorunu olmuş. Bizdekinden daha beter bir sorun yaşamışlar bu konuda. Sonrasında askeri hükümet Falkland Adaları'na bin dokuz yüz seksenlerde işgal ediyor. İngiltere'nin güdümünde olan bir ada grubu bunlar. Kıtanın en güneyinde bulunuyorlar. Stratejik bir nokta.
Buna direkt karşılık veriyor. Hatta filo kaldırıyorlar bu iş için ve savaşıyorlar ve kazanıyorlar doğal olarak. Ee, ve Arjantin ciddi darbeler yemeye başlıyor. Askeri hükümet mecburen sonunda devriliyor ve yerine sivil idare geçiyor. Garip bir dipnot, bu ülkede bin dokuz yüzlerin başlarından beri sivil iktidarlar en fazla altı sene dayanabilmiş. Bir darbeyle devrilmeyen sivil iktidar sayısı, başbakan sayısı sadece iki. İleri demokrasi artık nasıl adlandırırsanız. Eva Peron'la hakkında konuşmaya başladım. Eva Peron, Evita olarak da adlandırılır. Okumaya, okumaya üşenenler için Evita diye bir film de vardır. Güzel bir müzikaldir, güzel bir filmdir. Bilgi edinmek isterseniz izleyebilirsiniz.
Linguistik bilgi vereyim. Rusça'da da olduğu gibi burada da Evita bu tarz if, e, ekler küçültme anlamına geliyor. Yani aslında Evita, Eva'nın küçük Eva gibi bir anlama gelmekte. Rusça'da da bu durum benzeri eklerle kullanılır. İlya vesaire gibi. Mesela Rus arkadaşlar bana Kenancım demek istediklerinde Kenançık derler. Bu bir küçültme ekidir.
Ve onlar için sevgi ifadesidir aslında. Bizim Türk Edebiyatı'nda da buna rastlayabilirsiniz. Ay, cancağızım, işte çocukcağız, bunlar bize aslında Rusçadan geçen tanımlamalardır. Konuyu çok dağıtmayayım. Eva'ya da Evita denmesinin nedeni de bu. Hani sevgili Eva, Evacık, hani sevgi, saygı ifadesi, saygı değil de sevgi ifadesi gibi düşünebilirsiniz. Eva Peron bir aktris. İş bulmak için Buenos Aires'e geliyor. Fakir bir aileden geliyor, klasik. O zamanlar henüz subay olan ve sonra Arjantin'in başına geçecek olan başkanla bir evlilik yapıyor. Domingo Peron, evlendiği başkanın adı. Az önceki story'de de bahsettiğim üzere halkın sevdiği, özellikle işçileri yanına alan bir iktidar oluşturuyor. Peron da bu iktidarı alabilmesinde eşine yardımcı oluyor. Özellikle fakir halk tarafından çok seviliyor ve kadın hakları için çalış, ciddi çalışmalar yapan bir aktivist aslında Eva Peron. Neler yapıyor, eylemler düzenliyor ve sürekli işçilerle ve işçiler için çalışıyor. Bu tabi koca yürekliliğini gösteren iyi bir detay ve işçiler için çalışırsanız genelde dünyada unutulmazsınız.